Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün <laughs> Minecraft'a giriyoruz arkadaşlar. Hakan bugün bakın gerçek dünya burası, hani Minecraft'ı.
Burası Minecraft dünyası arkadaşlar, bakın. <laughs> Etraf Minecraft. <laughs>
Bugün drift yapacağız arkadaşlar şu tekerlekle.
Bak ben tekerlekin.
Birinci ben yapacağım.
Tamam.
İmma.
Tamam mı? Eyvah, tamam, burada yakın çekin.
İyi tamam hadi. Arkadaşlar ben şimdi tekerlek bineyim. Tutkanma. Oh, Allah. Tam tekerlek aşağıda pazarda kaldı. O yüzden
Arkadaşlar bu az çıkıyor antal, ben arkaya kaçayım da uçuracak beni de.
ben zaten biraz iyi hayıyorum da hani drifti yapamıyorum.
Ya tavuza boyu bak.
Ölmüyor inşallah.
Şu çertaları ben yaptım bakın burada. Gözüküyor mu bilmiyorum. Nerede böyle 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 böyle. Böyle. Dur geliyor arkadaşlar. Dur ben kaçayım. De. Bakın şimdi.
Deli gibi geliyor. Geliyor değil. Ha, çok büyük drift yaptım.
İyiymiş. <laughs> Yaptım mı yaptım.
Yaptım mı?
Haykam iki tane tane.
Ya kuma yandı ya.
Ha?
Kuma yandı ya. Keçi etsene o.
Ha, devam edeyim dur arkadaşlar. Burada yapmıştım buraya kadar. Bakın şimdi. Şuradan böyle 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 buraya kadar. Bakın şimdi. Şurada geliyor. Allah dur dur dur.
Aa. Çok belli oldu.
Dur bir gumaya bakayım. Döndür kam gerilemesi.
Kumaya bak.
Döndür gerilemesi.
Bak. Ama kalındık var, sen gözlük ol. Hadi sen çek, sen direkt yap bir tane şimdi. Bayıldım o kadar çıkarken. Hadi welcome.
Arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar 7 skor tuttu bakın.
Yeter.
7. Burada yok.
Bir tane var.
Ya. Bakın ben çekeyim.
Harika.
Şimdi ben de arkadaşlar. Allah.
İtalya. Harika ama İtalya diyorum Serkan.
Nerede var?
Arkamda İtalya yazıyor.
Arkamda. İtalya yazmıyor. Ülke yazmıyor.
İtalya yazıyor.
İtalya mı? Ülke yok.
Haykam çık hadi çık. Ah, öyle Hakan. Bakın çizgilere bakın arkadaşlar. Çek oğlum sen hadi kalk. Evet kuma yaktı Hakan. Leş gibi koktu etraf. <laughs> Yap ama bir tane daha drift yap hadi bastır. Ah. Kırılır skoruslu Hakan. Ölü to hadi bastır kan.
Aa, düşecek sandım ama. Hadi gidelim biraz gezin ama. O kadar doğru gidelim gezin hadi gel. Biraz uzun olsun vlog. Gel. <laughs> Beni ezme o ey. <laughs> Hadi şort. Ha? Bak şimdi bak bak. Sen çok cumsun biliyorsun değil mi? Bak bak. Kaldıramıyor. Kendinden büyük tekelek. Bak bak. Haydadı haydadı bayağı haydadı. Pro Hakan. Bu sefer haydadım Murat. Yiyeyim eyvallah. He. Yek ama. Şş, toprağı alsana abi bir kere zahoy. Şş, Hakan. Toprağı alkan bir kere zahoy. Ölecekti. Yürü dem yürü o karı. Koktu etraf kum yaptı. Kuma dayanacak.
Kim var?
Kim var torunu var. Bu dökük araba bak burası. Hakan ispuro. Oh kırıldı. <laughs> Ya var o karşıya gidelim bile. Toprağa girelim bir kere bakalım kan. Aa. Gezin kan biraz. Nerede?
O kadar fark ya. Oradan aşağı gibi salınır.
Bak. İyi hadi kan yürü.
Ha sen koş o kadar çık.
Ya sen pin arkadan çek beni.
Arkadaşlar.
Hakan oturdu.
Oraya ben buraya.
Harika.
Allah.
Hazır mısın mı?
Dur kan. Hazır mısın? Hayır.
Ya ben hazırım da sen hazır mısın?
Hazırım.
Evet. Gerek bir dur Hakan olur.
<laughs>
Nereye oturdum? Ucuna mı oturdu? Dedim seni ne gel biraz.
Düşeceğim arkadaşlar.
Kaçta bak. Şeyin de bak. Yaptık ya. Ama ne?
Ya bas bas kursun.
Dur tekelek ölür tekelek. Allah belanı. Zorladık tekelek. Amına koyayım.
İyi bok yedim. <laughs> Arkadaşlar bir sağ bir sol gitti.
Bir sağ bir sağ. Dur bak ineyim. Sen hayda be.
Ama sen hayda ben çekeyim.
İyi tamam çek beni. Aa ben çek.
Kaldır kamayın ne kadar yapabileceğiz.
Kalma ben mi?
Ya.
Ben çok acıyorum ama.
Evet de bunu de.
Bak oğlum sen.
Hayka. Haydamaya gene iki adım attı. <laughs> 1,5 adım attı. Haykan ver bineyim.
Görüyor. Vay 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 vay. Basın. Düşeceğim.
<laughs> Ölürüm.
Haykan pinin taburana.
Bravo.
Ya. Çünkü sen biliyorum ne yap delisin.
Hakan otur.
Bir de atabilirsin beni.
<laughs> Lord.
Arkadaşlar hazırız.
Oh bekle kal. Kaç dakika çeker bir var. Bekle kal diyor giden bastır onu. Tek telefon düşüreyim değil mi?
Ay. Yavaş haydi sade.
Yıkık sik olmasın bir şeyler. Ah.
Yavaş haydi.
Dur dur dur. Dışarı da. Bekle şimdi yavaş. Telefonu düşürme ama.
Biliyorum. Oh oh.
Araba geliyor.
Deniz'in babası. Merhaba.
Oha.
Aa!
Yavaş sen ama.
<laughs>
Nasıl düştü acaba orada? Hakan tut telefonu, tut kamerayı tutun. Bak bu. Kuma çek, kuma yaptın o.
Hadi elini çekme o.
Hatta tutun insan ölüm yaptı o burası.
<laughs> Yavaş haydi.
Evet bak.
Öyle bak.
Hakan yapar sen insan gibi tut telefonu düşmez.
Aa, ağzıma sıçmış. <laughs> Yavaş haydi sana.
Vay. Yavaş diyor ama. Çok mu gidiyor?
Ya. Düşüreceğim telefonu teşekkür.
Düşürme.
Düştü.
Be.
<laughs> Oh.
Düşme yavaş olarsan ölüm yaptı bak.
İndi ya şarkı da hadi.
Ha?
Ya şarkı da.
Nereden?
Beni götür o kadar.
O kadar mu?
Götür beni gittiğin yere.
Kaç dakika oldu? Bak kamera.
8.
8 mi? İyi tamam. Kaç dakika olmuş tamam. Oh.
Oha orada demedik.
Nereden?
Salo oh oh oh. <laughs> Hay tamam hadi.
Hadi.
Al.
Hadi durayım ha. Allah. Öldürüyoruz kendimizi ver tam ver.
Dur ben çekeceğim sen yürü.
Benim çektim. Kaç dakika kaldı ona göre bitirebiliriz.
8,5 dakika. Hadi yürü.
8.30 mu?
Evet.
9.30 dakikalık süre ver bitirebiliriz. Gel tamam hadi bak.
Ava. 10,5 dakikada bitirelim. BMW. Uçtu. Onu.